Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung Account'a cihaz ekleme işleminin nasıl yapılacağını, cihaz nasıl ekleneceğini bu videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız. Samsung Account'unu Samsung hizmetlerini akıllı telefonlar, tabletler, web siteleri, TV'ler ve diğer cihazlarda kullanmanızı sağlayan ücretsiz entegre üyelik hizmetidir. Her hizmet için ayrı ayrı kaydolmanıza gerek kalmadan Samsung Account'unuz aracılığıyla çeşitli Samsung hizmetlerinin keyfini çıkarabilirsiniz. Yani Samsung Account'a cihaz ekleme işlemi yapmak istiyorsanız yapmanız gereken işlem Samsung Account bölümüne giriş yapmak olacaktır. Zaten burada aslında her cihazda bir Samsung Account, özellikle Samsung cihazlarda bulunmakta. Samsung cihazlardaki Account bölümünü açmak istiyorsanız Samsung Account bölümünü tıklıyorsunuz. Samsung Account bölümünü ayarlar kısmını açabilirsiniz. Ayarlar kısmını açmış olduğunuz Samsung Account sayesinde cihazlarınızı ya da hesaplarınızı buraya ekleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.